Hepinize merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? İyisiniz inşallah. Ben iyiyim çok şükür. Ben bugün 7 saat çalışabildim. Güzeldi, verimliydi. Ve bugün yine kütüphaneye gittim. Garip bir şekilde kütüphaneye gitmekten hoşlanmaya başladım. Niye böyle oldu bilmiyorum. Hadi neler yaptığıma geçelim. Bugün güne Türkçe branşla başladım. 33 dakikada bitti. 34 doğru 6 yanlışım var, bu şekildeydi. Ondan sonra dün demiştim ki kimyasal tepkimelerde hız ve dengenin tekrarını yapacağım baştan sona. İşte videolarını izledim. Tüm sorularını tekrardan çözdüm. Biraz anamı ağlattı ve çok fazla zamanımı aldı ama ve lakin bu sefer hakkını vererek, yani dün de hakkını vermiştim ama hakkıyla anladığımı düşünüyorum. Vallahi çok mutluyum. Öyle yani. Zaman gitti belki biraz ama olsun, anladığım için hiçbir sorun yok. Ondan sonra şunu da işte dün dengede 3. testte kalmıştım. Bugün 3. test. Bu test beni bayağı zorladı bu arada niyeyse. 4. test, 5. test, 6. test, 7. testi çözmüş bulunmaktayım. P testlerine yine geçmedim. Ayrıyeten şu sorunun çözümüne bakana kadar bu sayfanın hiçbir şekilde bu sayfayı çözemiyordum. Sonra ona baktıktan sonra tahmin yürüterek falan filan oturttum sayfayı. Çok mutluyum bu yüzden doğrusu. Bir de şöyle oldu. 6 saat 50 dakika falan olmuştu ben dersi bitirdiğimde normalde. Sonra dedim ki kendime hadi dedim 7 saate tamamlayalım. Şu işaretlediğin sorulara bir daha bak. Çünkü kafamda ufak tefek oturmamış şeyler hissediyordum. Sonra o sorulara bakarken bu sefer büyük bir aydınlanma yaşadım ve oturdu yani. Bu yüzden çok mutluyum. Oturtamadığım şey de daha çok şeydi, basınç hacim ilişkisi, dengeyle ilişkisiydi. Onu da oturttuğumu düşünüyorum şimdi, yani mutluyum yani. Bir anda aydınlanma yaşadım böyle soruya tekrar baktığımda. Güzel hissettirdi. Benim için verimli bir gün olduğunu düşünüyorum şahsen. Belki çok zamanımı aldı ama olsun. Değdi ya. Öyle yani. Bugünün bu şekildeydi. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın inşallah. Bir de ufak bir şey daha, YouTube yorumları kapatıyor. Bu yüzden hakaret seansı geldi. Yani bir takım hakaret seansı yapacağım. Neyse. Hakaret edince bu arada daha az kapatıyor. Ama hakaret etmeyince sürekli kapatıyor. Bunu fark ettim. Bu yüzden hakaret etmeye devam ediyorum. Yoksa çok ahım şahım işe yaramıyor belki ama olsun. Neyse, ne boş yaptım ya. Aptal aptal salak salak gerizekalı gerizekalı mal mal aptal aptal salak salak. Tamam hadi görüşürüz.